Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Güzel bir 5.7 yama yayınıydı. Nod-Krai'den görseller gösterdiler. Bizi düşünmeye ve teorilere sevk ettiler. Yeni gelecek kalıcı etkinlik vesaire. Biraz heyecanlandık. Şimdi sizlere özetini geçeceğim ama özetini geçmeden önce açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına geçerli sürede aktif edebileceğimiz toplamda 300 köken taşı veren kodlarımızı ekleyeceğim. Aynı zamanda bu kodları Hoyoverse'ün kendi aplikasyonundan da alabildiğinizi hatırlatıyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Skirk gelecek bu yama ve Skirk bir buz karakteri olarak daha çok donma odaklı takımlarda gücünü gösterebilecek gibi duruyor. Ama bunu karakterin kendisi geldiği zaman daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz her zaman olduğu gibi. Karakter çıkmadan çok fazla yorumda bulunmuyorum ben. Ama animasyonları çok akıcı gözüküyordu. Farklı yeteneklerine göre tasarımı değişiyordu vesaire. O yüzden heyecan verici duruyordu. Dahlia ise 4 yıldız karakterimiz olacak bu patch için. Ve kendisi bir su kalkan karakteri. <laughs> Karakter oyuna eklendiği zaman çok yakından inceleyeceğiz. Merak etmeyin. Yararını, gücünü göreceğiz. Sadece biliyorsunuz ki bir karakter su karakteri ise ve 4 yıldızsa çok bir şey <laughs> beklememek lazım. Ya göreceğiz. Umarım bizi şaşırtır. Skirk hikaye göreviyle beraber geliyor ve bu görevi belli bir süre içerisinde yaparsak Skirk'ü belli bir seviyeye kadar yükseltebileceğimiz materyalleri bize sağlıyor. Aynı zamanda silahı da gelecek. Fakat silahının özelliklerini göstermediler. Yama başlamadan birkaç gün önce gösterirler. İlk yarıda Skirk Shenhe Rerun'ı ile gelecek. Bu banner'da 4 yıldız karakterimiz Dahlia'da olacak. İkinci yarıda Mavuika ve Emilie rerun görecekler. Hükümdar görevimiz olacak bir tane. Bakalım konu nereye bağlanacak ve görevde Dainsleif'i alana getirebileceğiz. O da yetenekleriyle bize destek çıkabilecek. Bu birazcık farklı bir şey. Yani karakteri kullanamıyor olacağız ama ne yaptığını görebiliyor olacağız. Belki bize ilerisiyle ilgili birkaç ipucu verebilir onun yetenekleri. Etkinliklerimize gelecek olursak da aslında ilk önce kalıcı etkinlikten kısaca bahsedelim. Bu bir dövüş etkinliği ve reçinelerimizi kullanarak buradan ödüllerimizi aynı zamanda da seçtiğimiz yadigar setlerinden parçalar alabiliyor olacağız. Etkinliğin belli bir kısmını co-op olarak da yapabiliyor olacağız. Onun harici tek başına yapabildiğimiz kısmı da var. Bu etkinlikte önemli bir eşya var ödül olarak. Bu eşya ile beğenmediğimiz yadigarların alttaki statlarının tekrardan atılmasını sağlayabileceğiz seçerek. Bu güzel bir eşya. Aynı zamanda ücretli olan savaş biletine de bu eşyadan konulacakmış. Diğer etkinliklerimize gelecek olursak bir tane dövüş etkinliğimiz var. Bu daha çok böyle Daha önce gelmiş Pokemon dövüş etkinliğimizin gelişmiş hali gibi. Bu dövüş kısmının harici bir de böyle meyvelerle yön oluşturduğumuz bir etkinlik var. Bu etkinlikte ödül olarak bize Setos da veriliyor olacak. Başka bir etkinliğimiz topla düşman vurduğumuz bir etkinlik. Bir etkinliğimiz var ki o direkt bir dövüş etkinliği ve bunu direkt co-op olarak yapabiliyoruz. Co-op etkinlikleri genelde daha keyifli olabiliyor ama takımınıza kimi aldığınıza dikkat edin. Çünkü bu etkinliklerde biliyorsunuz bazen hileciler falan olabiliyor. Zindandan ekstra ödül alma etkinliğimiz de olacak. Shenhe ve Raiden karakterlerine tiyatrodan çıkan yankı efektleri eklenecekmiş ve yine kart oyununa bazı güncellemeler geliyor. Bunun harici ufak geliştirmelerle ilgili bilgilendirmeler yaptılar ama onlardan burada bahsetmemi sevmiyorsunuz. O yüzden geçiyor olacağım. Skirk'ün bir tane tanıtım videosu gelecekmiş animasyon olarak. Orada da belki biliyorsunuzdur Japon bir şarkıcı seslendirecekmiş şarkısını. Onun duyurusunu yaptılar ama tarih vermediler video için. Geri kalanı Nod-Krai videosu. Şöyle birkaç tane görsel koyuyorum kapanışı yaparken. Kalıcı etkinlik beni heyecanlandırdı. Nod-Krai görselleri de heyecanlandırdı. <laughs> Biraz mutluyum açıkçası. Umarım sizlerin de beklentileri karşılanmıştır. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Herkese iyi oyunlar.